Evet Defneciğim, hadi bakalım. Nerede Defne ya? Aferin. Tut, yok olsun, ben de tutuyorum hadi. Hah. Hadi bakalım, aferin benim kızım, nereden çıktı ya? Evet Defne Hanım, bekliyoruz. Bekliyoruz.
Ben böyle.
O taraftan mı? Hadi. Hangisinden kayacaksın? Evet, burada mısın? Hadi bakalım. Hadi bakalım Defo.
Küçükten de verdim bir.
Evet, hadi bakalım. Allah.
Bir daha.
Hadi bir daha. Bence bu defa yeşilden. Bence bu defa yeşilden.
Tamam.
Tut benden bu elini. Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzel. Gayet güzel. Evet, hadi bakalım.
Sonra ben ona bineceğim.
Tamam, hadi gel.
Siz beni çevirirsin değil.
Tamam, evet, hadi gel bakalım. Dönerek buradan kayacağız. Hadi bakalım. Evet Defo.
Hazır mısınız?
Hazırız.
1, 2, 3.
Nerede Defne ya? Nerede ya Defne? Hadi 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 bakalım. Evet. <laughs> Evet.
Şimdi şuna.
Hadi bakalım. Sen ben duruyorum.
Hazır mıyım?
Sen bin. Geç içinden. Kafanı soksana içinden kızım. Heh. Kalk ayağa şimdi buradan. Ha, buradan ayaklarını uzat. Evet, güzel. Ha, kafanı geçir şimdi içinden. Evet, tut oradan. Hazır mısın?
Hazırım.
Say.
1, 2, 3.
Evet. Hadi bakalım Defne.
Ben böyle deyince de...
<laughs> Defne çok güzel oldu ya. Kapısı buradaymış Defne, bak.
Neredeymiş? Hadi ben ineyim. Ben yine.
Evet, hadi bakalım.
Buradan geçiyoruz.
<clears throat> Hadi bakalım. Kaldır Totiş'i. Kaldır.
Yok, buradan geçemiyoruz.
Oradan zıpla, ben tutacağım. Tut elimi.
Hayır, hayır. Buradan geçeceğim.
Tamam, hadi bakalım.
Buradan geçeceğim bu sefer.
Hadi bakalım. Öncedeki tut buradan.
Evet.
Ha. Evet. Geç bakalım içinden.
Oradan da çıkacağım. Dur.
<laughs>
Dur. Ha, şimdi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Evet.
<laughs>
Домой, да, домой, чтобы одевались, подожди.
<laughs> Hadi bakalım. Tamam mı? Hadi biraz da salıncağa. Bak salıncak boşalmış hadi. Gel bu kapıdan, bu kapıdan. Bak arkanda. Hadi gel. Koş.
Sonra
Salıncağa koş. Koş.
ben binmeyi çok seviyorum.
Hadi.
Çok çok.
Hadi bakalım. Hı. Evet, hadi bakalım. Ben tutuyorum hadi. Hoppa. Hı. Evet, sıkı tut, tamam mı? Evet, hazır mıyız?
Hazır.
Hazır mıyız?
Evet.
Hadi bakalım.
Çok hızlı.
Evet. Evet. Defne uçuyorsun resmen.
<laughs>
Defne uçuyorsun resmen. Defne bay bay.
Bay bay. Bay.
Hadi bugün bayram şarkını söyle.
Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Yiyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kara çiçekleri. <laughs> Üzmeyelim. Bugün annemizi. Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kara çiçekleri. Üzmeyelim. Bugün annemiz.